Sevgili izleyenler, şimdi sırada mobilya ve dekorasyon bölümü var. Sizler için uzmanlarla konuştuk. Aynı zamanda evini dekore etmek isteyenler haberimizin içerisindeki şifreyi alın, yetkililere ulaşın. Sizler de 100 sterlinlik hediye çeki kazanın. Çok arayın, şansınızı arttırın.
De deux cœurs. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, chant d'ici ou bien d'ailleurs.
Güne zinde başlamak için iyi bir uyku çekmek şart. İnsan sağlığı için yatakların önemini sizler için araştırdık.
C'est le rêve que l'on rêve sans dormir.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada Doğtaş Exclusive Haringey mağazasındayız. Yanımızda ise pazarlama departmanından Canan Hanım var. Canan Hanım, öncelikle merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın, iyiyim. Bu hafta özellikle Doğtaş Yatak Uyku Merkezi'ndeyiz ve bu hafta bize anladığım kadarıyla yataklardan bahsedeceksiniz.
Evet, bu hafta sizin de aracılığınızla seyircilerimize iyi bir uykunun önemini anlatacağız. Nasıldır? Sıradan bir insan hayatının yaklaşık olarak 26 yılını uyuyarak geçirmektedir. Buna ilave olarak 7 yılımızı da uykuya dalmaya çalışarak geçiriyoruz. Gerçekten çok şaşırtıcı veriler bunlar. Düşündüğümüz zaman 7 yıl gibi bir vakit kaybı aslında daha kaliteli, daha sağlıklı uykulara ayrılabilir. Dolayısıyla burada yatağın, uyuduğumuz matreslerin, döşeklerin önemi çok fazla öne çıkıyor.
Her insan bedeni için farklı sertlikte ve özellikte döşek tercih edilmeli. Yataklar vücut şeklini almalı ve omurgaya zarar vermeyecek yumuşaklıkta olmalı.
Doğru mu anlıyorum Canan Hanım? 27 yıl gibi bir süre normal insan ömrü için ortalama. 7 yıllık bir sürede de uykuya dalmak için mücadele ediyoruz ki o halde döşeğimiz, yatağımız daha fazla bir önem arz ediyor galiba.
Kesinlikle Altan Bey, bu noktada her gece uyuduğumuz yatakların ve her sabah uyandığımız döşeklerin önemi çok daha fazla öne çıkmış oluyor. Bu noktada da Doğtaş Exclusive devreye giriyor. Doğtaş Exclusive olarak biz tüm bu araştırmaları, verileri göz önünde bulundurarak yataklarımızı üretiyoruz ve üretilen yatakların tamamı insan vücut yapısına uyumlu olarak üretime giriyor ve piyasaya sürülüyor. Dolayısıyla Doğtaş Exclusive'deki yataklarda, döşeklerde uyku uyuduğunuzda bel ağrısı, boyun, sırt ağrısı gibi şikayetlerinizden kurtulabilirsiniz.
Finira jamais.
O halde isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yanında bulunmuş olduğumuz döşeği özellikleriyle seyircilerimize de tanıtalım.
Tabii ki hemen şu anda yanında bulunmuş olduğumuz döşeğimizi kısaca tanıtalım seyircilerimize. Döşeğimizin ismi Visco Pocket'tir ve Visco Pocket döşeği içindeki yoğun sünger yapısı sayesinde insan omurilik eğrisini korumasına yardımcı olur ve geceleri kesintisiz bir uyku uyumalarını sağlar. Visco Pocket serisinin diğer özelliği de kışın sıcak tutma ve yazın terletmeme özelliğidir. Dolayısıyla eğer ki ağrı şikayetleriniz varsa, bel, boyun, sırt ağrılarından yakınıyorsanız Doğtaş Exclusive'e geldiğinizde zaten bizim satış temsilcilerimiz öncelikle bir vücut analizi yapar ve size gerekli yatağı bu yönde tavsiye eder.
Peki Canan Hanım, burada aynı zamanda renk kartelesi seçeneklerini görüyorum. Bunun döşeğimizde, yatağımızda nasıl bir bağlantısı var?
Nasıl bir bağlantısı var? Şu anda görmüş olduğumuz renk seçenekleri Paradise bazamızın yatak başlığına aittir. Ve Paradise bazamız aslında en çok rağbet gören yataklarımızdan biridir. Sizin de gördüğünüz gibi oldukça göz dolduran ve şık bir tasarımı vardır. Hemen isterseniz kumaş seçeneklerini göstereyim size Altan Bey.
Lütfen buyurun.
Şu anda görmüş olduğunuz beyaz deri rengi hali hazırda bu tonda olan rengimizdir. Bunun yanı sıra beyaz almak zorunda değilsiniz. Bazı izleyicilerimiz daha altın parlak renkleri tercih edebilir. Dolayısıyla burada da krem rengi parlak kumaş seçeneğimiz hala deri olmak üzere müşterilerimize sunulmaktadır. Aynı zamanda eğer ki deriden hoşlanmıyorum diyen seyircilerimiz varsa, öyle ya, herkesin beğenisi ve zevki sonuçta farklıdır. Kumaş seçeneklerimiz mevcuttur. Göz alıcı bir mor, koyu mor seçeneğinin yanı sıra açık morla da Paradise yatak bazanızın yatak başlığını kombin yapabilirsiniz. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Doğtaş Exclusive'deki tüm ürünlerimiz İngiltere'deki küçük evlere özel olarak üretilmiştir. Bu yönde Paradise yatağımızın bazalı olma özelliği bizlere bol bol saklama alanı sağlar.
Mon histoire, c'est
Kalitenin bir bedeli var. Sormadan geçemedik.
ceux qui s'aiment jouent la même, je le sais.
Efendim Doğtaş Exclusive'de yatak ve baza hakkında sizden bilgiler aldık. İlginçti. Ama biliyorum ki oturma grubundan yatak odalarına kadar A'dan Z'ye her ihtiyaca cevap veriyor Doğtaş Exclusive. Fakat bu işin bir de ödeme boyutu var. Neler söylersiniz?
Dediğiniz gibi oturma gruplarından köşe takımlarına, yatak odalarından yemek odalarına ve 7 yıl garantili çocuk odalarına kadar Doğtaş Exclusive'de ürün yelpazemiz oldukça geniştir. Ve şu anda büyük müjdeyi ben tekrarlamak istiyorum. Tüm ürünlerimizde %50'ye varan büyük kış indirimi mevcuttur. Dolayısıyla müşterilerimiz, izleyicilerimiz çok avantajlı kampanyalardan, fırsatlardan yararlanarak bu kaliteli ürünlere sahip olabilirler. Aynı zamanda biz teşekkür hediyesi olarak çekilişsiz, kurasız Beko beyaz eşya veriyoruz izleyicilerimize ve bu tamamen ihtiyaca bağlı olarak halkımıza seçenek hakkı da tanıyoruz. Buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın ve bulaşık makinesi hediyelerimizden bazılarıdır. Ve ihtiyacınız olan ürünü Doğtaş Exclusive'den alışverişlerinizde çekilişsiz, kurasız siz seçebilirsiniz. Ben hemen şunun da altını çizmek istiyorum. Araştırmalara göre Ocak ve Şubat ayları genelde en yoğun bütçe sıkıntısı çekilen aylar olabiliyor. Dolayısıyla bütçem yok diyenler kesinlikle çekinmesinler. Doğtaş Exclusive'de biz izleyicilerimize her türlü kolaylığı sağlamaktayız. Aynı zamanda ürünlerin İngiltere genelinde teslimat ve kurulumunda tamamen ücretsiz olarak sizler için yapmaktayız.
Haftaya sağlığınızı ilgilendiren yeni bir konuyla karşınızda olacağız.